Göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Özgür İnce, aşılama ile ilgili söylentilere cevap verdi. Doktor İnce, hastalıktan ölmektense aşı olmayı tercih etmek mutlaka tartışmasız bir seçenek olması gerektiğini, şöyle mi yapar böyle mi yapar demeden mutlaka aşı olunmasının şart olduğunu ifade etti. Aşı olurken isim karmaşasına kapılmamak gerektiğini, önemli olanın bir an önce elde olan bir aşıyı olmak olduğunu ifade eden Medicana International Samsun Hastanesi'nde görev yapan göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Özgür İnce, bildiğimiz kadarıyla ülkemizde Sinovac ve Biontech olarak iki aşı yapılıyor ama Sputnik de gelecek. Aşılarla ilgili isim karmaşasına girmeyi çok önermiyoruz. Yeter ki aşı olsun, aşıların hepsi iyi, hastalıktan ölmektense aşı olmayı tercih etmek mutlaka tartışmasız bir seçenek olmalı, dedi.
Ülkemizde Sinovac ve BioNTech iki aşı yapılıyor ama bir Rus aşısı Sputnik de gelecek veya geldi. E, aşılarla ilgili isim karmaşasına, çatışmasına girmeyi çok önermiyoruz. Yeter ki aşı olsun, vurunalım. Aşıların hepsi iyi. E, hastalıktan ölmektense aşı olmayı tercih etmek mutlaka tartışmasız bir seçenek olmalı. E, işte kısırlık yaptığı, alerji yaptığı, o anda öldürdüğü, beyin hasarı yaptığı gibi söylentiler var. Hiçbirinin ileriye yönelik henüz çalışması yok. E, acil durumda üretilmiş aşılar tabii ki ama gerçekten acil olmadığını söyleyebilir miyiz? Ülkemizde ve tüm dünyada insanlar e, patır patır öldüler ve ölüyorlar. O yüzden şu anda biz sağlıkçılar olarak ilk vurunanlarız ve e, aşı sürecimizden sonra sağlıkçı ölümleri, sağlıkçı hastalıkları inanılmaz azaldı. İşe yaradığını gördük. O yüzden e, şöyle mi yapar, böyle mi yapar demeden mutlaka aşı olmalıyız ki toplu halde şu hastalıktan bir kurtulalım. Aşının marka tercihini yapmaya için herhangi bir şey söylemiyorum. E, şu aşı daha alerjiktir diyebileceğimiz bir bilimsel veri yok. Şu aşı bu yan etki yapar diyeceğimiz bir bilimsel veri yok. Kim hangisini istiyorsa seçme şansı olanlar ama seçme şansı olsa da olmasa da hangi aşıyı buluyorsak mutlaka herkes vurunmalı. Şahsen ben hastalığı geçirdim. Covid on dokuzu akciğer tutulumu yaşayarak bir ayda zor atlatarak ciddi bir sıkıntılı süreçle geçirdim. Daha sonra bizim aşılarımız geldi. Aşılarımızın da her ikisinde olduk. Antikorum yüksekti ölçtüğümde ama antikora rağmen aşımı da oldum. Çünkü bir yandan hala mücadeleye devam ediyorduk. Biz altı ayımızı doldurmak üzereyiz sağlıkçılar olarak ve altı ay sonra rapel dediğimiz üçüncü doz aşılarımız gelecektir. Hastalarımıza, insanlarımıza şunu söylemek istiyorum. Üçüncü dozu da, dördüncü dozu da biz seve seve olacağız. Çekinecek hiçbir şey yok. İlk doz aşıyı bile olurken çekinen insanlar için söylüyorum. Üçüncü doz, dördüncü doz, beşinci doz kesinlikle çekinmeyelim. Ee, koronanın kendi yaptığı hasarlar, aşının yaptığı ispatlanmış bir hasar zaten olmamasına rağmen olasılıklarla aynı kefeye konduğunda kesinlikle aşı olmalıyız, tereddütsüz diyorum.